Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin başrol oyuncusu Afraa Saraçoğlu'nun köpeğiyle birlikte setten muhteşem paylaşımları, yepyeni kamera arkası görüntüleri geldi. Köpeği Nagi'den yeni kamera arkası görüntüyü e, sizler için paylaşıyorum. Sette Nagiş'ten kamera arkası görüntüler paylaşmaya devam ediyor. Afraa Saraçoğlu'nun setten gelen bu muhteşem paylaşımlarını sizler için yayınlamaya devam ediyorum. Eğer sizler de bu tarz paylaşımların devamı gelsin istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki sizler için paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz, kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.